Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Adana'daki gençlik mitinginde yapmış olduğu bir konuşmadan kısa bir alıntı. Ona dayalı, onun bize hatırlattığı bir hakikat. Meral Akşener'in geçtiğimiz 2 ya da 3 hafta önce 2. Abdülhamit Han'a yönelik olarak çok bilinçli ve çok ince bir şekilde oluşturulmuş İttihat Terakkici uslubuna cevap niteliğinde ve yeri geldiğinde biz Cumhurbaşkanı'nı düzenli izleyicilerimiz bilirler, eleştirmekten hiç de çekinen insanlar değiliz. Yani onların tabiriyle ne biat etmiş bu anlamda, yani onların anlayışına göre, bağışlamanızı rica ediyorum, yağdanlık denilecek şekilde çarpıtılmış bir şekilde insanlar değiliz. Yanlış gördüğümüz vakit ifade ediyoruz. Bir Müslüman büyüğe karşı duyulması gereken, takınılması gereken saygı tavrı çerçevesi içerisinde. Doğru gördüğümüz vakit, çünkü ölçümüz bizim kitap ve sünnet, dünyaya ait hiçbir çekincemiz ya da çıkar beklentimiz yok. Tek derdimiz Allah'ın rızası, ümmeti Muhammed'in iyiliği, maslahatı. Doğruyu gördüğümüz vakitte bunu ifade ediyoruz ve Tayyip Erdoğan'ın baştan itibaren artılarıyla eksileri toplandığında her zaman dile getirdiğim gibi bana göre artıları eksilerinden kat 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 fazladır. Bizim tarafımızdan sonuna kadar sahip çıkılması, desteklenmesi, yanlış yaptığı takdirde de az önce işaret ettiğim saygı çerçevesi içerisinde bu yanlışın ortaya konması, eleştirilmesi gereken şahıstır. Nokta. Şimdi bugün bizim şahsen benim bir kere daha yüreğimi kabartan, yüzümüzü ak eden, ona yakıştığını hep bildiğimiz o net yiğit duruşuyla dedi ki, Meral Akşener'in 2. Abdülhamit Han'a yönelik hakaretlerine cevaben, sen kim oluyorsun da Abdülhamit Han'a dil uzatıyorsun? Bir, Tayyip Erdoğan, Allah bir kere daha senden razı olsun. Allah bir kere daha senin ayağına taş değdirmesin. Allah bir kere daha senin dünyanı ahiretini mamur etsin. Bu dünyada da hak çizgini devam ettirdiğin müddetçe daima muzaffer ve galip eylesin. İşte bu. Evet. Meral Akşener arkadaşlar kim oluyor da 2. Abdülhamit Han gibi Türk tarihinin, İslam tarihinin zirve isimlerinden birine dil uzatabilme hakkını, haddini kendisinde görüyor. Şimdi sayalım maddeleyerek. 1. Meral Akşener kişilik olarak, siyasi şahsiyet olarak İkinci Abdülhamit Han'la karşılaştırıldığında arkadaşlar şunu kesinlikle duygusal bir mübalağa olarak kabul etmemenizi rica ederim. İkinci Abdülhamit Han'ın kesip attığı tırnak olamaz. Ne siyasetten bağımsız kişiliği itibarıyla, yani cehaletini bir tarafa koyun, gözü dönmüş hırsını bir tarafa koyun, bir türlü bastırmaya, saklamaya muvaffak olamadığı terbiyesizliğini, edepsizliğini bir tarafa koyun ve arttırabiliriz bu başlıkları. Meral Akşener ortalama bir Türk insanından bile çok daha seviyesiz bir insandır. O yüzden zaten bir model, bir proje olarak seçilmiş, desteklenmiş, bulunduğu yere getirilmiştir. Bir, iki. Şimdi bir insan ahlaksızdır ama siyasetin kendine göre farklı ölçüleri, farklı nitelikleri vardır. Onlara göre fevkalade adi ve ahlaksız bir insan olmasına rağmen tırnak içinde iyi bir siyasetçidir. Yani kurnazdır, uyanıktır, yaptığı hamlelerde kendi çıkarı hedefi açısından sonuç alabilen birisidir ve benzeri ve benzeri. Bu açılardan da gene baktığımız vakit Meral Akşener bir siyaset dehası olduğu Batı dünyasının, hatta Yahudi en geniş kabul görmüş, en yetkin sosyal bilimcileri tarafından bile Morgenthau ismini vereyim, uluslararası ilişkiler disiplininin kurucusu kabul edilen Yahudi kökenli Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı bir sosyal bilimcidir. Bir ülkenin sahip olmuş olduğu askeri ve ekonomik gücün diplomatik yetenek sayesinde çok çok daha üstünde o ülkenin dış politikalarında başarılı bir çizgi takip edebilmesi modeline Morgenthau uluslararası ilişkiler disiplininin temeli kabul edilen başyapıt eserinde açık açık 2. Abdülhamit Han'ı örnek göstermektedir. İnanmayanlar ya da meraklıları araştırsınlar, kendileri bulsunlar. Şimdi Arapların atasözü, yani ben Allah'ın Amerikalısını, Yahudisini çok böyle yani matah bir yere koyduğumdan ötürü böyle bir eziklik, mağlubiyet psikolojisiyle alıntılıyor. Kendi büyüğümüzü sanki bizim aklımız ve bizim çözümlemelerimiz yetersiz, güvenilmez de ancak işte ya Amerikalısı, Yahudisi onu methettiği takdirde gerçek bir değere ulaşmış gibi kabul ediyor falan değilim. Düzenli izleyiciler bilirler. Bu gibi aşağılık kompleksine bulaşmış olan yaklaşımlardan uzak olmanın ötesinde nefret duyarım. Peki niçin? Ama Araplarda da bir atasözüdür. Derler ki fazilet, erdem odur ki düşmanlar bile takdir etsin. Şimdi 2. Abdülhamit Han arkadaşlar, varoluşsal açıdan düşmanı olan, yani en temelden, en kökten düşmanı olan ama belli konuların da uzmanı olan insanlar tarafından bile Bir siyaset dehası olarak değerlendirilirken adına Meral Akşener denilen bu kadın kim ve neyine dayandı ki ikinci Abdülhamit Han'a salladı, dil uzattı. Terbiyesiz şirret. Bunun karşılığında da Tayyip Erdoğan bugün ona hak etmiş olduğu cevabı gayet mükemmel olarak verdi. 1.2. Arkadaşlar bu örneğe bakarak tekrar şunu hatırlatmak istiyorum. Bunların Amerika'daki onları oynatmakta olan kuklacıları tarafından yazılmış, çizilmiş, bütün detaylarıyla tamamlanmış, uygulanmak üzere bunlara, yani bunlar kim? Mesela işte F. Gülen'den başlayın, Türkiye'deki aktörler, Altılı Masa, özellikle terbiyesiz Kemal ve bu adına Meral denilen edepsiz şirret kadın. Diğer geri kalan, şimdi hepsinin isimlerini tek tek sayıp vakti harcamayalım. Na varıncaya kadar, işte Furkan Vakfı'nın adamlarına varıncaya kadar, Haydarbaş'ın mahdumu ve çevresine varıncaya kadar, PKK'ya varıncaya kadar, HDP'ye varıncaya kadar hepsi aynı elin farklı parmaklarına bağlı ipler tarafından oynatılan kuklalar. Ana plan, bir kere daha hatırlatıyorum. Allah bana ömür verir ise önümüzdeki sene genel seçimlere kadar bunu öyle anlıyorum ki her hafta hep aynı ana temayı tekrar etmek mecburiyetinde kalacağım. Bunu da baştan söyleyeyim. Çünkü hayati bir çizgide duruyoruz şu an. Eskilerin tabiriyle bir kader denk çizgisinde duruyoruz. Toptan bir yok oluş demesek bile ama başarılı oldukları takdirde Türkiye'nin dirilişinin en iyimser ihtimalle onlarca sene önünü kesebilecek bir tehditle karşı karşıyayız. O yüzden de her hafta tekrar etmeye bunu devam edeceğim. Bu plan arkadaşlar şu. Önümüzdeki sene seçimlerde Tayyip Erdoğan'ı sandık yoluyla devirdik, devirdik, deviremedik. İş isyana, silaha becerebilirlerse bir iç savaş çıkartmak suretiyle hem Tayyip Erdoğan'ı devirmeye, becerebilirlerse öldürmeye, hem de Türkiye'yi bir iç savaş uçurumuna yuvarlayarak bütün potansiyel gücünü, dolayısıyla artık iktidara kim gelirse gelsin, karşısında yanmış yıkılmış bir ülke, bir millet bulacağı için onlarca sene belini doğrultup da dünyada, bölgede, İslam aleminde uluslararası Siyonist şebeke, masonik küresel yapı, onların aletleri olan işte başta İngiltere ve Amerika gibi devletler açısından ne tehdit potansiyeli olabilecek ne fiili tehlike olabilecek bir halden uzak tutmak. Ana plan bu. Çünkü şu an geldiği nokta Türkiye'nin, hakikati itiraf edelim. Evet, Allah'ın lütfu, diğer taraftan sebepler açısından baktığınız vakit 20 senelik Tayyip Erdoğan iktidarı, dirayeti.
İstikrarı. Aynı şekilde devam ederse bir süre sonra tamamen onlar açısından kontrolden çıkmış olacak. Ne oynatacak kukla bulabilecekler, ne istedikleri tehlikeli bir mecraya doğru yönlendirebilecekler. Ve kendi ülkesinde, bölgesinde giderek bütün dünyada stratejik düzeyde, hayati düzeyde onlar için bir tehdit, bir bela haline gelecek. Amerika'daki efendiler, İngiltere'deki efendiler bu gidişata baktıklarında diyorlar ki 2023'te bunu sandıkta yıktık yıktık. Yıkamazsak artık sandık alternatifini bir yana koyuyoruz. Oynattığımız kuklaları sokağa, şiddete, isyana, silaha yönlendirerek Türkiye'de bir iç savaş tetikleyerek bu işi bitiriyoruz. Şimdi buna giden yolda Meral Akşener'in 2. Abdülhamit Han'a saldırması son derece önemli bir delil, son derece anlamlı bir olay. Şu sebepten ötürü. Meral Akşener'in en baştan itibaren sahip olduğu ya da sahip olduğunu dışarıya yansıttığı, herkesin öyle algıladığı siyasi ve ideolojik çizgisi nedir arkadaşlar? Sağcı mı? Evet. Ülkücü mü? Ülkücü kültürden gelen birisi mi? Evet. Dolayısıyla milliyetçi mi? Evet. Dolayısıyla hani böyle dindar takva sahibi bir Müslüman demesek bile en azından ait olduğu o bilinen, zannedilen siyasi ve ideolojik çizgisi itibarıyla en azından İslam'a, dine karşı saygılı mı? Evet. Dolayısıyla Osmanlı'ya hayran ya da en azından sempatiyle bakan biri mi? Evet. Bunun içerisinde İttihatçıları seviyor olsa bile ayrı bir tartışma konusu. O ideolojide, o siyasi çizgide yer alan, yani Alparslan Türkeş'inden alın bugün yaşayan herhangi bir ülkücüye varıncaya kadar herkesin ortak kabulü olacak şekilde 2. Abdülhamit Han'ı da seven sayan birisi mi? Evet, yani evet derken teorik olarak böyle olması gereken birisi. Şimdi arkadaşlar bakın ipucu şuradan. Karşılaştırma yapalım. İkinci Abdülhamit Han düşmanlığını, hatta 2. Abdülhamit Han'ın şahsiyetine, maneviyatına karşı tam da ona yakışır şirret, edepsiz, terbiyesiz bir üslupla. Yani böyle seviyeli bir eleştiri düzeyinde değil. Zaten Meral Akşener'le seviye dediğimiz kavramlar temelden varoluşsal olarak birbirine zıt kavramlardır. O seviyesizliğin timsali duruşuyla, bakışıyla, jestiyle, mimiğiyle, konuşma uslubuyla, her şeyiyle şirret ve seviyesiz bir insan.
Şimdi 2. Abdülhamit Han'a karşı yapılmış olan bu seviyesizlik, bu şirretlik bir CHP'li tarafından yapılmış olsaydı az önce saydığım soruları sormamız gerekir miydi? Yani burada bir tutarsızlık, bir tuhaflık, hayatın doğal akışına ve normaline karşı ters bir durum vardır der miydik? Hayır. Çünkü ortalama bir CHP'linin sahip olduğu ideolojik çizgi ve siyasi temel 2. Abdülhamit Han düşmanlığını gerektirir, gösterir, normal. Dolayısıyla bir CHP'li 2. Abdülhamit Han'a düşmanlık etmiş, eleştirmiş ya da bu kadının yaptığı gibi sövüp saymış olsaydı buna kızabilirdik, alınabilirdik, cevap verebilirdik ama burada bir tuhaf terslik var, aslında böyle olmaması gerekirdi deme noktasına gelmezdik. Arz ettiğim sebeplerden ötürü. Çünkü bu kadının güya sahip olduğu hiçbir siyasi ve ideolojik çizgi mensubu 2. Abdülhamit Han karşıtı değildir. Hele hele terbiyesizce ona saldıran birisi değildir. Ama bu kadın bunu yaptı. Neden? Çünkü arkadaşlar bu kadın samimi olarak, ciddi olarak şucu bucu değil. Yani bu anlamda sağcı değil, bu anlamda milliyetçi değil, bu anlamda ülkücü falan değil. Bu kadın meralci. Dünyası sadece kendi şahsından, onun hırsından, onun egosundan ibaret. Ben istediğim o kudurmuş egomun beni yönlendirmiş olduğu yerlere geleyim. Bunun için Amerikalılara mı uşak olmak gerekiyor? Olurum. Masona mı uşak olmak gerekiyor? Olurum. Bu uşaklık içerisinde bana biçilmiş rolün gereği olarak 2. Abdülhamit Han'a küfür mü etmek gerekiyor? Ben bir kenara yazmış olayım. Siz de takip edin. 2. Abdülhamit Han ya da başkası. Parmaklardan Meral'i tutan ipin parmağı. Yani şimdi açık açık küfür etmen gerekir demiş ise edecek. Çünkü her şeyiyle ona müsait. Şimdi tek başına buradaki gariplik, tutarsızlık, tuhaflık bile sadece şu örneğe dayanarak bu memleketin hakiki evlatlarını, bütün Müslümanları şu karşısında olduğumuz tehlikeye dönük bir kere daha uyarmış olması, bir kere daha ikaz etmiş olması gerekiyor.